Her perşembe S R T ekranlarında yayınlanan Kemal Doğan'la Haftaya Bakış programının dün akşamki konuğu Cumhuriyet Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Alim Yıldız oldu.
Kemal Doğan'la Haftaya Bakış'ın dün akşamki konuğu Cumhuriyet Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Alim Yıldız oldu.
Hocam, Cumhuriyet Üniversitesi e, şehrimizin gerçekten göz bebeği olan bir kuruluş.
Sözlerine Cumhuriyet Üniversitesi'nin kuruluşunun kırk üçüncü yıl dönümünü kutlayarak başlayan Rektör Yıldız, faaliyetler hakkında da bilgi verdi.
Toplam e, elli altı bin öğrencimiz var. üç bin altı yüz civarında, bin sekiz yüz otuz dokuzu akademik olmak üzere üç bin altı yüz on üç e, kadro personelimiz var. Böylece altmış bine yakın bir e, nüfusa sahibiz.
Evet.
Bunun şehre katkıları elbette büyük. E, fakat bu katkıyı biz sadece maddi anlamda almıyoruz. Yani birçok konuda üniversitemiz şehrin e, gelişimine e, etki etmiştir ve etki etmeye devam edecek.
Cumhuriyet Üniversitesi Hastanesi'ne değinen Yıldız, birçok dalda doktor eksiği olduğunu bildiklerini, bu eksikliği devlet hastanesinden doktor takviyesi yaparak giderdiklerini söyledi.
Yani doktor açısından da bazı bölümlerimizde sıkıntı yaşıyoruz. Onun için de e, devlet hastanesiyle bir şey yaptık. O, örneğin çocuk bölümüne devlet hastanesinden doktorlarımız sağ olsun geliyorlar. E, bunları kapatmak istiyoruz. Yani bütün bölümlerimizde yeterli sayıda hoca olmasını amaçlıyoruz, istiyoruz. Sağlık Bakanlığı'yla da görüşmelerimizde hep bunu söyledik. Yani bölgenin iyi hastanelerinden birisi olması için uğraşıyoruz. İyi olduğumuz bölümler var. Ee, Türkiye'de obezite ameliyatlarında şu anda üniversite hastaneleri içerisinde ikinciyiz.
Cumhuriyet Üniversitesi'ni bölgenin en iyi hastanelerinden bir tanesi haline getirmek istediklerine dikkat çeken Yıldız şunları kaydetti.
Kemal Bey, şimdi e, üniversitede birkaç bölümü ön plana çıkararak üniversitemizin e, Türkiye'deki tanıtımını, tanınırlığını artırabiliriz. Bunun için uğraşıyoruz. YÖK de zaten bizden böyle bir şey istiyor. Diyor ki tamam, bütün bölümler olabilir, bütün fakülteler olabilir ama potansiyeliniz olan, gelişmesini çok çabuk gelişebilecek e, olan bölümlerinizi bize bildirin, bunları destekleyelim şeklinde bize yazı yazmışlardı.
Evet.
Biz de birkaç bölümü bu şekilde yazdık.
Örneğin işte